İslam'da ölülerden yardım dilemek var mıdır? Türbelerden medet umulur mu? Allah Azze ve Celle Hac suresi 12. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Allah'ı bırakıp kendisine ne fayda ne de zarar veremeyen şeylere yalvarandan daha sapık kim olabilir? Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste, yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Yani İslam'da yardım yalnız ve yalnız Allah'tan istenir. Ölülere seslenmek, kurumuş kemik parçalarından medet ummak ise şirktir. Başımıza gelecek bir kötülüğü Allah'tan başka savacak olan hiç kimse yoktur. Yani bize yardım edecek yegane güç Allah'tır. Bizim duamız da, yardım dilememiz de yalnız ve yalnız Allah'a mahsustur. Her gün namazda okuduğumuz Fatiha suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Kim Allah'tan başkasından yardım diliyorsa Fatiha suresini okumasına gerek yoktur. Çünkü